Boğazkesen Kalesi. Kale köyü, Tokat ilinin Erbaa ilçesine bağlı bir köydür. Köyün tarihçesinde milattan sonra 17. yılı kayıtlarında Evpatoria ya da Magnopolis adıyla yer almaktadır. 1928 yılından beri ise günümüzdeki adını taşımaktadır. Köy, Tokat il merkezine 97 km, Erbaa ilçe merkezine ise 15 km uzaklıktadır. Boğazkesen Kalesi, Erbaa'nın kuzeyindeki Canik Dağları'nın eteğinde, Erbaa Ovası'na hakim alçak bir tepede yer almaktadır. Kelkit ve Tozanlı çaylarının birleştiği dar geçitte inşa edilmiştir. Karalar Kalesi ve Kale Boğazı olarak da adlandırılan kalenin tarihi Pontus Kralı 6. Mitridat'a uzanmaktadır. Kalenin Selçuklu ve Osmanlı dönemlerine ait kalıntıları bulunmaktadır. Boğazkesen Kalesi, Erbaa'nın kuzeyinde, Canik Dağları eteğinde, kanyonun Erbaa Ovası'na bakan yüzünde, Kelkit ve Tozanlı ırmaklarının birleştiği noktada inşa edilmiştir. Burası Boğazkesen ya da Kale Boğazı adları ile bilinmektedir. Bölgeyi ele geçiren Pontus Kralı 6. Mitridat Opador burada bir kale, önüne de kendi adına Evpatoria adı ile bir şehir kurmuştur. Bugün için Evpatoria kentinden bir iz kalmamıştır. Burada inşa edilen kalenin surları burada dikkat çeken kalıntılardır. Kalıntıların mimari özellikleri kalenin Bizans dönemine ait olduğunu göstermektedir. Buna göre kalenin 6. Mitridat'ın yaptırdığı üzerine Bizans döneminde tekrar inşa edildiği anlaşılmaktadır.
Kale taş duvar ile sağlam temeller üzerine oturtulmuştur. İçerisinde gözetleme kuleleri, dış ortam ile irtibatı kesilmiş gizli sığınaklar ve mazgal delikleri bulunmaktadır. Kale tamamı kagir bir yapı olup dış alandan bir, iç alandan 6 girişlidir. İç kapılarının en büyüğü batı tarafındadır. Yaklaşık 10 metre boyundaki kapının üzeri tamamen kral resimleri, değişik figürler ve kabartma şekilleri ile işlenmiştir. Bahsi geçen kapının 90 yıl öncesine kadar varlığını koruduğu ancak daha sonra 5 çift manda koşulmak suretiyle yerinden sökülerek buradan götürüldüğü yaşlılar tarafından ifade edilmektedir. Kelkit ve Tozanlı ırmakları tam da bu noktada birleşerek Yeşilırmak Nehri'ni oluşturmuşlardır. Bu iki ırmağın birleştiği noktada inşa edilmiş olan Boğazkesen Köprüsü vardır. Tarihte Amasya ve Niksar bağlantısını sağlayan bir insanlık köprüsüdür. Yavuz Sultan Selim Han, Çaldıran seferine giderken ordusu ile birlikte Boğazkesen Köprüsü'nden geçmiştir. Evpatorya bölgesi adı ile ifade edilen bu yer, geniş bir alanda zamana ve insana tanıklığına yüzyıllardır devam etmektedir. Kuşkusuz burada zengin bir medeniyetin varlığını sürdürmesi, sarp yamaçların eteğinde verimli topraklara sahip olmasındandır. Boğazkesen Kalesi'ne dair bilgileri Erbaa Belediyesi'nin internet sitesinden derledik. Şu anda mevcut Kale Köyü ise Boğazkesen Kalesi'nin doğusunda yaklaşık 2-3 kilometre uzağında kalmaktadır. Kale Köyü'nün drone videosu ve Erbaa'nın diğer köylerine ait drone videoları Mehmet İkbal Şahin YouTube kanalımızda. Ayrıca Erbaa merkeze dair manzaraları, timelapse çalışmalarını ve drone videolarını yine Mehmet İkbal Şahin YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.